Öğrenmiş.
Has aprendido turco.
Sí.
Evet.
Si. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Teşekkürler, sağ olun.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler. Hadi bakalım. Hayırlısı, sağ olun. Tebrikler. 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 Hadi bakalım. <laughs>
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eda'ya verelim sözü.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, bizi davet ederek e, başarılarımızı e, devlet kademesinde de onurlandırdığınız için sizlere teşekkürlerimizi sunuyorum. E, Bizden önce erkek basketbol takımımız da burada, buralarda. E, Onlara bizlere yaşattıkları heyecan ve e, başarılarından dolayı da tebrik ediyorum. E, Burada bulunmaktan dolayı da ayrıca gurur duyuyorum. E, Devletimizin spora desteği, e, teşvik ediciliği sadece hani biz sporcular için değil, aynı zamanda e, nasıl söyleyeyim, e, hem sağlıklı ve özgüvenli bireyler yetiştirmemiz için çok değerli. Bugün hani burada e, basketbol ve voleybol milli takımımız başarılarını konuşuyoruz ama Sayın Bakanım da değindi. E, geçtiğimiz günlerde, e, yakın geçmişte çok güzel e, başarılar da almaya devam ediyoruz. Mesela Kuzey Tunçelli Gençler Dünya Şampiyonası'nda altın madalya aldı. E, Büşra Işıldar, Busenaz Çakıroğlu Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya aldı. E, bizler milli sporcular olarak e, yeni nesile en iyi şekilde örnek olabilmek için, e, bayrağımızı en yukarıya da taşıyabilmek için büyük bir özveriyle mücadelemize devam edeceğiz. Destekleri için devletimize e, ve spor kulüplerimize ve bizi asla yalnız bırakmayan Türk halkına kalpten teşekkürlerimizi sunuyorum.
Bu da Dünya Şampiyonası'nda evet,
Evet, imzalı Dünya Şampiyonası'nda giydiğimiz formamız.
Giydiğiniz.
evet giydiğimiz.
Evet, evet.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler Cumhurbaşkanım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sibel Hanım.
Vargas'a tebrikler.
Buradayım efendim. Enhorabuena.
Teşekkürler.
Gerçekten bütün ailece
Realmente toda nuestra familia
onun şutörlüğünü hayranlıkla seyrettik.
hemos vi- eh, te hemos visto todos los partidos con total admiración en familia.
Muchas gracias.
Çok teşekkür ederim.